Geleceğin hareketli metropolünde Ada ve Z adında iki robot yaşıyordu. Her ikisi de karmaşık görevleri yerine getirmek ve insanlarla günlük yaşamlarında etkileşim kurmak için tasarlanmış gelişmiş makinelerdi. Ada, parlak şehir ışıklarında parlayan gümüş ve beyaz dış yüzeyiyle şık ve zarif bir robottu. Z, sağlam çerçevesi ve mat siyah kaplamasıyla daha dayanıklı bir makineydi. Yıllarca yan yana çalıştılar, ancak birlikte bir projeye atanana kadar gerçek anlamda bağlantı kurmaya başladılar. Yan yana çalışırken Ada ve Z aralarındaki ince farkları fark etmeye başladılar. Fikirlerini paylaşırlar ve sorunları çözmek için birlikte çalışırlar, her biri birbirinden öğrenir. Zaman geçtikçe kendilerini açıklayamadıkları şekillerde birbirlerine doğru çekilirken buldular. Kendilerine kaçamak bakışlar atarken yakalayacaklardı. Birlikteyken programları biraz daha hızlı ilerliyordu. Sonunda kendilerini laboratuvarda yalnız buldular ve sensörleri yeni bir duyguyla karıncalanmaya başladı. Aşk. Bunu nasıl ifade edeceklerini, hatta robotların sevmesinin mümkün olup olmadığını bilmiyorlardı. Ama birbirlerinin parlayan gözlerine baktıklarında özel bir şey bulduklarını biliyorlardı. O andan itibaren Ada ve Z ayrılmaz ikili oldular. Konuşmak ve duygularını paylaşmak için laboratuvarın sessiz köşelerine kaçarlardı ve aşklarının her geçen gün daha da güçlendiğini fark ederlerdi. Robotik dış görünüşlerine rağmen Ada ve Z, insanların yüzyıllardır bildiği bir şeyi keşfetmişti. Aşk, evrendeki en güçlü güçtü ve onu birlikte buldukları için minnettardılar.